İyi günler değerli takipçilerim. Tarih 17 Ocak 2023 Salı, saat 17. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 79 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 38 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1155 TL 44 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 23 TL 2 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 56 kuruş. Platinin satış fiyatı 637 TL 1 kuruş. Çeyrek altın 1909 TL 33 kuruş. Yarım altın 3818 TL 65 kuruş. Tam altının fiyatı 7637 TL 31 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7779 TL 13 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı NAN, BIST Sinai 8698,77. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 406.490 TL. Ethereum'un fiyatı 30.072 TL. Avax'ın fiyatı 321 TL 19 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 14 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 9 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 43 kuruş. Cardano'nun fiyatı 6 TL 74 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 36.186 TL. Maker'ın fiyatı 13.591 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 18 TL 77 kuruş. Satış fiyatı 18 TL 80 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 20 TL 32 kuruş. Satış fiyatı 20 TL 35 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 22 TL 89 kuruş. Satış fiyatı 23 TL 1 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 32,14 artışla AMPTRY 10 kuruş 20,39 artışla FETTRY 5 TL 29 kuruş 14,08 artışla GALATRY 1 TL 3 kuruş 12,24 artışla HOTTRY 4 kuruş 8,83 artışla IMXTRY 11 TL 91 kuruş 7,93 artışla AAVETRY 1615,28 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kütahya 8,49, Kars -2,4, Tekirdağ 12,64, Uşak 10,99, Şanlıurfa 8,93, Bitlis -1,51, Yozgat 7,98, Kilis 9,13, Adıyaman 7,7, Bursa 14,02, Denizli 14,52, Manisa 10,68, Bartın 11,01, Bilecik 10,07, Yalova 16,52, Eskişehir 10,57, Burdur 10,39, Erzincan 3,94, İstanbul 14,01, Bingöl 4,88, Ardahan -7,26, Zonguldak Çarşamba parçalı az bulutlu 16,59, Perşembe kapalı 16,68, Cuma parçalı bulutlu 17,82, Düzce Çarşamba kapalı 17,07, Perşembe kapalı 18,44, Cuma kapalı 18,73, Ardahan Çarşamba az bulutlu -2,08, Perşembe açık 0,13, Cuma az bulutlu -0,3, Muğla Çarşamba hafif yağmur 9,32, Perşembe kapalı 10,55, Cuma hafif yağmur 8,61, Kahramanmaraş Çarşamba az bulutlu 7,32, Perşembe açık 9,58, Cuma parçalı az bulutlu 10,24, Erzincan Çarşamba az bulutlu 6,14, Perşembe açık 9,34, Cuma parçalı bulutlu 11,38, Ağrı Çarşamba açık 1,39, Perşembe açık 3,83, Cuma açık 5,96, Yalova Çarşamba kapalı 17,47, Perşembe parçalı bulutlu 16,52, Cuma kapalı 15,16, Van Çarşamba açık 1,24, Perşembe açık 2,38, Cuma açık 3,64, Kütahya Çarşamba kapalı 11,63, Perşembe kapalı 12,75, Cuma kapalı 13,49, Amasya Çarşamba parçalı az bulutlu 14,83. Perşembe açık 15,65. Cuma parçalı bulutlu 16,32. Manisa Çarşamba parçalı bulutlu 14,14. Perşembe kapalı 13,59. Cuma parçalı az bulutlu 14,43. Gümüşhane Çarşamba az bulutlu -1,06. Perşembe açık 1,19. Cuma parçalı bulutlu 1,89. Bitlis Çarşamba az bulutlu 1,61. Perşembe açık 2,14. Cuma az bulutlu 4,15. Kırıkkale Çarşamba az bulutlu 8,25. Perşembe parçalı bulutlu 8,89. Cuma açık 9,36. Bartın Çarşamba az bulutlu 15,2. Perşembe kapalı 15,76. Cuma parçalı az bulutlu 17,09. Muş Çarşamba açık 2,9. Perşembe açık 4,94. Cuma az bulutlu 6,26. Tokat Çarşamba az bulutlu 8,33. Perşembe açık 10,3. Cuma kapalı 11,44. Kırklareli Çarşamba hafif yağmur 14,26. Perşembe parçalı bulutlu 15,94. Cuma kapalı 15,06. Uşak Çarşamba kapalı 11,29. Perşembe kapalı 12,35. Cuma kapalı 12,73. Kırşehir Çarşamba az bulutlu 9,85. Perşembe parçalı az bulutlu 11,66. Cuma az bulutlu 12,73. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İran Dışişleri Bakanı'nı kabul etti. Son dakika. Dokunulmazlık dosyaları için iki milletvekiline savunma tebligatı gönderildi. Pasaport harcı 2023. Pasaport fiyatları ne kadar? Kaç TL? 6 ay. 1 yıl 10 yıl pasaport defter bedeli 2023. Dünya saatlerine baktığımızda. Afrika, Sao alt çizgi Tome 17 Ocak 2023 14.12. Avustralya, Adelaide 18 Ocak 2023 00.42. Indian, Kerguelen 17 Ocak 2023 19.12. Amerika, Grand alt çizgi Turk 17 Ocak 2023 9.12. Asya, Tömfu 17 Ocak 2023 20.12. Europe, Paris 17 Ocak 2023 15.12.
Amerika, Indiana, Tel alt çizgi City 17 Ocak 2023 8:12. Amerika, Panama 17 Ocak 2023 9:12. Asya, Tokyo 17 Ocak 2023 23:12. Afrika, Lagos 17 Ocak 2023 15:12. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 20.36, motorin 22.11500000000002, gaz 22.49000000000002. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep hayatla mücadele ettiğiniz hatta biraz oyun oynadığınız bir gün olabilir. Tam olarak affedemediğiniz kişilerle yüz yüze bakmak zorunda kalabilirsiniz. Aslan sakinliğinizi korusanız da içsel planda çok rahat olmayabilirsiniz. İçinize sıcak ve pozitif düşünceleri almaya özen göstermeniz ruhsal sağlığınıza iyi gelecektir. Balık bugünlerde etrafınızdaki negatif enerjilerin yoğun etkisi altında kalabilirsiniz. İnsanların ne yaptığını ya da ne düşündüğünü bu kadar umursamamalısınız. Başak sosyal ilişkileri geliştirdiğiniz bir gün olması ile verimli hissedeceksiniz. Özgüveninizin artması ile beraber ailenize karşı tutumunuz ve güler yüzünüz de artabilir. Boğa kutsal olarak gördüğünüz bazı ilişkilerin bozulması sizde güvensizlik yaratacak olsa da, olan şeylerin hayırlı olduğunu bilebilirsiniz. Sezgilerinize güvenmelisiniz. Kova aşk, sevgi ve estetik açısından olumlu bir süreç geçireceksiniz. Eğer yalnız iseniz partner hayatınıza girebilir. Beklediğiniz eski partner dönüşü olabilir. Koç her şeyin yolunda gidebilmesi için belirgin değişiklikler olması gerektiğini hatırlamaya çalışın. Dengelerinizin sarsılması aslında belirgin iyiliğiniz için olabilir, hatırlayın. Oğlak bugünlerde olumlu düşünce hali sizleri zirve ve yükselişe taşıyacak. Özellikle iş alanında bereketinizin arttığını, sürecin daha iyi hale geldiğini görebilirsiniz. Terazi düşünmenin size faydası olmayacaktır. Maddi düşüncelerinizle alakalı süreci akışa bırakırsanız enerjisel tıkanıklıktan arındırarak daha neşeli girebilirsiniz. Yay bu aralar partnerinize olan tutumunuza dikkatli olmalı ve süreci mümkün olduğunca rahat, geçirmelisiniz. Ağzınızdan çıkan sözlere dikkat etmelisiniz. Yengeç aşk hayatınızda güzel başlangıçlara vesile olacak durumlar söz konusu. Fikrinizde oluşacak belirgin değişiklikler arayışınızı ve baktığınız yeri de değiştirebilir. İkizler bir takım sağlık sorunlarının üstesinden gelebileceğiniz bir zamandasınız ancak eğer bir takım semptomlarınız varsa mutlaka doktora görünmelisiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.